Balık burcu size kova burçları gibi duygusal çok fazla ön planda olacağı bir haftaya adım atıyorsunuz. Neden mi? Çünkü zaten güneşin hareketleri size bir tutulma yaşamıştınız. Bir de yan komşunuzda bir tutulma söz konusu olacak. Ayın hareketleri insanların duygu durum üzerinde çok fazla etkili. Zihninizde etkili, duygularınızda etkili, ruh halinizde etkili. Yani siz balık burcu zaten hassas insanlar olduğunuz için bu hafta duygularınızı kontrol etmekte zorlanabilirsiniz. Her şeyin altında bir şey arayabilirsiniz. Kuşkucu, endişeli olabilirsiniz. Kendi kendinizi yiyip bitirebilirsiniz. Karşınızdaki insana da bunu çok fazla anlatamayabilirsiniz. İçinizde yaşadığınız için kendinizi fazlaca yorabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? İçinde bulunduğumuz durumların, hele ki çok fazla ceviz kabuğunu doldurmayacak mevzuları büyütmemenizi tavsiye ediyorum ki elinizde olmadan dolunayın etkisiyle büyütebilirsiniz. Bunu kontrol altında kullanın, mantığınızı biraz daha ön plana çıkartırsanız, duygularınızı bastırırsanız çok büyük problemler olacağını zannetmiyorum. Keza Cuma'dan sonra renkli bir döneme adım atacaksınız. Cumartesi ve pazar bu duygu durum bozukluğundan çıkıp biraz daha hareketli, biraz daha bıcır bıcır, biraz daha çocuk gibi olacağını söyleyeceğim. Yeşil alanlarda, dışarıda, açık havada çok fazla zaman geçirmek istediğiniz çok fazla olacak. Çünkü siz balıksınız, suya özlem duyacaksınız, toprağa özlem duyacaksınız. Dolunayın etkisiyle birlikte çok fazla dışarıda zaman geçireceksiniz. O yüzden havanın bahar olduğunu unutmayalım, havanın hastalık havası olduğunu unutmayalım. Hastalığa mahal vermeyelim. Hafta sonu çok hareketli olacak. Haftanın sıkıntılarını, yorgunluğunu üstünüzden atacaksınız. Yeni haftaya daha iyi gireceğinizi düşünüyorum sevgili balıklar.